CİTOMEN kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Getir ve Getir Yemek'ten gelen indirim kodlarını paylaşacağız sizlerle birlikte. Birazdan telefonun ara yüzünden. Ve bu Getir indirimlerini arkadaşlar sürekli aralıklarla gelebilmekte. O yüzden kaçırmamak için kanalımıza abone olup ve bu tarz videoların devamı için like atmanız ve tüm bildirimlerini açmanız gerekiyor. Bildirimleri açınız ki eğer ilk video attığımda sizlere haberdar olabilirsiniz. Çünkü bu indirim kodlarının süresi sınırlıdır, stokları vardır. O yüzden ilk video izleyen ve kazanır ve size şimdi bir kod göstereceğim. Deneyip görebilirsiniz. Bir sonraki videoları da kaçırmamak için dediğim gibi bildirimlerini açın ki video ilk attığımda size haberdar olabilirsiniz. Telefon ana ekranına geçelim. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi Getir hesabımıza girdik ve bu hesapta hiç sipariş verilmedi, görüyorsunuz. 120'ye 40 lira veya 230'a 80 lira indirimler görüyorsunuz. 100'e 400 TL, 100 TL indirim de görüyorsunuz. Bu hesapta iyi güzel bir indirim gelirse sipariş vereceğim ve bu sipariş verme, indirimli sipariş vermeyi de ayrı bir videoda çekip sizlerle paylaşacağım YouTube hesabımdan. Bu kanalımızı ilk defa izleyecek olanlar için de kanalımıza abone olup ve bildirimleri açarak ilk haberdar olabilirsiniz attığımız videolardan. Ve şimdi videomuzun konusuna geçelim. Konumuz arkadaşlar, şu an kupon gelmişti. Kampanya kodu kısmından ekleyeceğiz. Eylül 50 yazıyorsunuz arkadaşlar. Şu an internetten bağlantı olmadığı için size gösteremiyorum. Size göstereceğim şu anki kuponlar arkadaşlar süreleri var. Yani stoklarda sınırlı. İlk gelen her zaman kazanıyor. O yüzden size göstereceğimiz kuponlar süreli ve stoklarda olduğu için arkadaşlar videoyu ilk izleyenler her zaman kazanacak. Videoyu da ilk izleyebilmeniz için arkadaşlar kanalımıza abone olduktan sonra bildirim kısmı var, abone ol kısmının yanında. O bildirimi açmanız gerekiyor. Açtığınızda her video attığımızda anında haberdar olabilirsiniz ve böylelikle indirimleri kaçırmamış olacaksınız. Ve bu kuponları farklı bir şekilde daha alabileceksiniz arkadaşlar. Açıklama kısmına Telegram grubumun linkini bırakıyorum. Oradan geçip katılabilirsiniz grubumuza. Anlık gelişmeler olduğunda sizlere oradan da bilgi veriyoruz. Herhangi bir sorularınız varsa da orada sorarak birbirimize yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.